Şimdi hazırlayıp kestiğimiz kaneviçe parçalarımızı kumaşımıza yapıştırmaya sıra geldi. Yapıştıracağımız zemini mutlaka önden varsa bir kırışıklığı ütüleyip hazırlıyoruz. Daha sonra kaneviçemizin arkasına yapıştırdığımız telanetimizin kağıdını çıkararak yapışkan yüzeyinin açılmasını sağlıyoruz. Şimdi yapıştıracağımız e, kompozisyonu önceden belirlemiş olmamız gerekiyor. E, ve nasıl e, mesafede yapıştırmak istiyorsak o şekilde e, ölçümüzü önceden kağıdımızı çıkarmamışken e, belirlememiz gerekiyor. Benim e, kenara uzaklığını yaklaşık dört buçuk santim olarak ben planladım. Çünkü e, kenara oya e, dikeceğim. Ve her iki kenar boşlukta da e, eşit mesafenin kalmasına dikkat ediyorum. E, yaklaşık on altı buçuk on yedi santim olarak e, ayarladım. Çok az daha yana kaydırarak, evet. E, tabii bu ben ortaladım. Kumaşımın e, modeline göre, de, dokusuna göre ortada bir boş e, dokuma yeri var. Ben oraya e, yapıştırmayı uygun gördüm. Sizler e, farklı tasarımlar tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi ütümüz sıcak. Önce ütümüzün sıcaklığını, e, yapışkan yüzeyi tabii ki e, kumaşımıza bakacak şekilde ütümüzün sıcaklığını kaneviçemize bir süre uyguluyoruz. Ondan sonra çevirip kumaşımızın arka yüzeyinden tekrar ütü sıcaklığını ve buhar da verebiliriz bu arada. Mümkün olduğu kadar kaneviçe parçamızın hatasız bir şekilde yapışmasını sağlıyoruz. Yapıştırma işlemini yaparken kumaşımızın tersine yüzüne dikkat edelim. Ee, varsa ters yüz kumaşta farklılık, e, ona dikkat ederek yapıştırmaya özen gösterelim. Tekrar e, diğer parçamızı da aynı şekilde kağıdımızı çıkarıyoruz. Bu kez diğer kenarına önce bir yapıştıracağımız yeri Düzeltiyoruz ütüyle. Daha sonra aynı şekilde istediğimiz oranda, istediğimiz mesafede ölçümüzü ayarlıyoruz. Ve yapışkan olan yüzeyimiz kumaşa gelecek şekilde, buna dikkat edelim lütfen, sakın ters bir şekilde ütüyü sürmeyin, dikkatinizden kaçarsa bu, e, bu yapışkanlı kısım direkt ütünüzün altına yapışır. E, dolayısıyla, e, sonrasında gerçekten hoş olmayan durumlarla da karşılaşabilirsiniz. E, bu açıdan biraz dikkatli çalışmakta fayda var arkadaşlar. Evet. Şimdi gerekli olan, e, işaretlerimizi veya ortalama işlemlerimizi yaptıktan sonra tekrar ön yüzünden, tabii ben şimdi bunda kayma yaşamadığım için toplu iğneyle tutturma, e, gereği duymuyorum ama bu işte tecrübesi az olan arkadaşlara lütfen iğne takın, başsız olan toplu iğnelerden takarak, e, deseninizin kaymamasını sağlayın. İlk yapıştırma işleminden sonra toplu iğnelerinizi çıkararak tekrar yapıştırmaya devam edebilirsiniz. Ön ve arka yüzeyinden birkaç defa ütüleme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Ta ki şöyle kontrol ediyorum, kenarlarında varsa açıklıklar, yapışmayan yerler, bunu izledikten sonra emin oluyorsam bir sonraki işleme geçiyoruz. Şimdi, e, makinede sarma işlemimize geçiyoruz. Alt ipliğimizi kumaşımızın, e, renginde saracağız ki alt arka tarafta herhangi bir, e, çirkin bir görüntüye meyil vermeyelim. Üst ipliğimiz, e, kaneviçemizin zemin kumaşından, e, olacak. Ben de ekru. E, şimdi makinamızın ayarını mutlaka bir deneme parçasında yapıyoruz. dört numaralı zikzağa bastım. Zikzak düğmesine bastım. Genişliğini ve sıklığını da genişliğini iki nokta sıfır olarak, e, aralığını, sıklığını da bir nokta sıfır olarak, e, değiştirdim arkadaşlar. Şimdi iğnemin batışını, e, takip ederek iğnemin sağ batımları daha önceki çalışmalarımda da hep hatırlattığım gibi kumaşımın kestiğim kenara gelecek şekilde acele etmeden yavaş yavaş dönmem gereken noktalarda iğnem batık bir şekilde tekrar çeviriyorum ve sarma işlemimi devam ettiriyorum. Sonuna kadar Motifimizin bitimine kadar dönüşlere dikkat ederek bu sarma işlemimizi yapıyoruz. Şimdi başlangıçta ve bitimde olan şu e, ipliğimizi de mutlaka arka tarafa alarak e, sağlamlaştırmayı, bağlamayı unutmuyoruz. Arka taraftaki iplikle birlikte sağlamlaştırarak e, işlemimize devam ediyoruz. Tüm parçalarımızın kaneviçe işlemelerini makinede sarma işlemini tamamladık. Arkası da gayet temiz ve e, herhangi bir sorun yaşamadan sarma işlemimizi bitirdik. Sıra geldi e, kaneviçe yumaklarımızla. Kullanacağım renkler, e, desenimin içinde bulunan koyu renkleri tercih ettim. Yaprak yeşilinin koyusunu, e, efendim çiçekteki mürdüm rengini ve e, sap kısmındaki kahveyi kullanacağım. Şimdi bunları kullanarak gölgeleme işlemini yaparak çok daha e, işlememi belirgin bir hale getireceğim. Şimdi bir miktar ben başladım. E, sizlere göstermek istiyorum. E, sap kısmının çevresini, yaprakların bir kısmını e, çalıştım ki ayrımını çok daha rahat yapabilirsiniz diye. Bakın e, gölgelediğim ve işlem yapmadığım e, tarafla farkını sizlere göstermek istedim. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Birlikte uygulayarak tekrar göstermek istiyorum sizlere. Bildiğimiz yine T L gibi ancak daha küçük. Batışlarımız e, küçük, aralıkları yani çıkış noktalarımız çok daha minik olacak şekilde. E, bunu tam kaneviçemizin kenarına paralel yapıyoruz. Şekle uygun dönüşler yaparak. E, bunu yapmamdaki amaç, şimdi e, az önce de gösterdim. Bakın e, düz ekru olan yerlerde biraz e, sadelik oldu. Bu şekilde e, gölge çalışması yaparsam çok daha güzel görüneceğini daha önceki çalışmalarımda da uygulamıştım ben bunları. Size de bu çalışmamda göstermek istedim. Kendi renginde işlemelerinizin içerisinde bulunan renklerden hangisini tercih ediyorsanız onu kullanarak, kaneviçe yumaklarım bu arada on iki numara. sekiz numara var biliyorsunuz. O çok kalın bir ip olur. O yüzden on iki numarayı tercih ediyorum ben. Çünkü işlemelerde de on iki numara kullanılmıştır. Dolayısıyla aynı kalınlıkta olmasını tercih ettim. Bu işlemi Gülümün çevresi bitinceye kadar yapıyorum mürdüm renginde. Tekrar yeşille yaprak kenarını döneceğim ve yine gonca olan gülümün kenarını yine mürdüm rengiyle dönerek e, işlememin çevresini gölgeleme e, çalışmamı bitireceğim. Gölgeleme çalışmalarımızı bitirdikten sonra bir sonraki aşamamız olan oyalarımızı kumaşımıza monte etmeye geldi sıra. Şimdi istediğiniz oyayı kullanabilirsiniz. Ben oyayı tercih ederken desenin içerisinde bulunan en az renge yakın bir renk kullanmayı istedim. Bu şekilde çok daha uyumlu olacağını düşündüm. Benim kullanacağım oya mekik oyası ve e, ne kadar gerekli ise o kadar e, oyamızı kesip ölçü olarak belirleyeceğiz. Şimdi kumaşımızın eni ne kadarsa şöyle kabaca ölçüyorum ve bakın e, gergin bir şekilde ölçmüyorum. Biraz rahat bırakarak e, ölçümü belirleyip buradan makasla kesiyorum ve hemen kestiğim yere çakmak tutarak, çok az şekilde çakmak tutuyoruz yalnız. Burada oyamızın sökülmesini engellemiş oluyoruz. Bunlar sentetik iplerle genellikle yapıldığı için bu oyalar, o yüzden yakmaya, ısıya elverişli oluyor genelde. Bu şekilde oyamızı ölçü olarak belirledik. Şimdi tersine ve yüzüne dikkat ederek başlangıçlarına önce toplu iğne takarak oyamızı sabitliyoruz. Yalnız oyamızı sabitlerken saçaklara ne kadar mesafede olmasını istiyorsanız bunu siz e, kararlaştıracaksınız. Ben oyaların bir miktar saçakların üzerine gelmesini istedim ve o şekilde e, yerleştirme işlemime başlıyorum. Şimdi mekik oyasındaki uygun yerlerden önce baş, iki baş kısmına toplu iğne yardımıyla sabitleme yapıyorum.
Bu arada oyanızın mutlaka ütülenmiş olmasına da lütfen dikkat edin. Çünkü e, sentetik iple yapılan oyalar e, kendi çevresinde dönüşleri olabiliyor veya kıvrılmalar olabiliyor. O yüzden e, bunun düzenini sağladıktan sonra ölçüyü keserseniz çok daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Şimdi iki baştan oyamı iğneledim. Tekrar orta kısmından yine uygun yerlerden toplu iğne ile sabitledim ve ara ara aynı mesafeyi koruyarak oyamın sabitlenmesini sağlıyorum. Şimdi burada e, önceki video çalışmalarımda yaptığımız gibi danteli teyelleme gibi bir aşama olmayacak. Direkt oyamızı tutturarak işlemimize devam edeceğiz. Toplu iğneleme işlemini birazcık sık olarak yaparsanız oyanızı tuttururken çok daha e, güzel sonuç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir e, ince detay, ayrıntı diyebilirim. Çünkü tutturmaksa amaç, üç tane de tutuyor gibi bir düşünceyle yaklaşırsak e, o zaman e, belki istediğimiz sonucu alamayız. Evet, bu şekilde önce e, oyamızı uygun şekilde ve düzgün şekilde kumaşımıza sabitliyoruz. Şimdi iğnelediğimiz oyamızı e, iplik yardımıyla sabitlemeye sıra geldi. Oyanın renginde iğnemize iplik takarak, tabi bu normal bildiğimiz makara ipi ya da bobin ipi. Yalnız ben çift kat kullanıyorum daha sağlıklı olması açısından. E, oyamızın uygun yerlerinden iki kez tutturma yaparak, tabi bu oyanın e, şekline göre tutturma şekli de tabii ki değişebilir. E, mekik oyasında minik minik e, yuvarlaklar var. Şöyle göstermek istiyorum size. Şu şekilde minik yuvarlaklar var ve ben bu yuvarlaklardan e, tutturma işlemi yapıyorum. Her bir yuvarlaktan bakın iki kez tutturmaya çalışıyorum. Sonraki kullanımlarımda herhangi bir sorun yaşamamak adına e, bu şekilde tutturacağım.
Bu oyayı tuttururken dikkat etmemiz gereken bir husus, e, saçaklara eşit oranda e, yapmaya çalışınız. Çünkü biliyorsunuz teyellemedik. Sadece iğne ile bu işlemi yaptık. Tutturma, ilk tutturma işlemini yaptık. E, o yüzden tuttururken mesafeleri lütfen gözünüzle kontrol ederek bakın, arkada e, renk farkı var ama ön tarafın daha temiz ve düzgün görünmesi açısından oyanın kendi renginde olan ipi tercih ederseniz e, çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Bu şekilde e, bütün parçalarımızın kısa kenarlarına oyamızı tutturma işlemini yapıyoruz. Evet, oyalarımızın e, uygun renk iplikle sabitlenmesini tamamladıktan sonra şimdi e, son aşamamız olan pulları kullanmaya geldi sıra. E, bu pulların kullanma şeklini e, ben kendime göre e, kararlaştırdım, ancak sizler tabii ki bu şekli, görüntüyü, tasarımı değiştirebilirsiniz. Şimdi e, desenimizin, kaneviçemizin çevresinde istediğiniz yerlerde pullarla şu şekilde e, hareket sağlayabilirsiniz. Şimdi kullanacağım pullar eskitme pul denilen metal ama en küçük boylarını tercih ediyorum ben. Çünkü e, büyükler biraz kaba durdu. Denemesini yaptım. Sizlere en uygun olanı gösteriyorum. Ve e, kum boncuk uygun renkte, e, pula uygun renkte, çok fazla e, ters düşmeyecek renkte kum boncuk kullanarak tutturma işlemimizi yapacağız. Yine uygun renkte ipimizi iğnemize taktım ama çift kat takıyorum. Kullandığım iplik normal makine ipi. Uçan kalemle önceden pullarımı koyacağım yerleri belirliyorum. Ve arka tarafından, e, işlememizin arka tarafından uygun bir yerden e, ipimin önce sağlamlaştırmasını yapıyorum.
İpimin ucu düğümlenmiş vaziyette. Bir kez şöyle kendi çevresinde takarak, e, sağlamlaştırıyorum. İlk noktamdan çıkıp iğnemi çıkarıyorum. Pulumun yuvasından, gözünden iğnemi geçiriyorum. Pulu sıkıştırabilmek için kum boncuğa ihtiyacımız var. O yüzden kum boncuğu iğneme takıyorum ve boncuğun dışından tekrar pulun yuvasından, deliğinden iğnemi batırarak, bakın, e, kum boncuğun dışından batım işlemini yapıyorum. İpimi çekiyorum ve her bir tutturmada mutlaka arkadaşlar, e, ipimizi sağlamlaştırmayı unutmayalım lütfen. Arka tarafta bir kez boş olarak sıkıştırıyorum. Tekrar ikinci sıkıştırışımda şöyle halkanın içinden geçirerek ipimi bir kez sıkıştırıyorum ki herhangi bir gevşeme oluşmasın. Tekrar ikinci noktamdan iğnemi çıkarıyorum. Yine pulumdan iğnemi geçiriyorum ve kum boncuktan geçirerek, e, kum boncuklardan eğer iğneleriniz geçmekte e, zorlanıyorsa biraz ince iğne kullanın veya boncuk iğnesi kullanabilirsiniz. E, belki boncuk iğnesiyle çok daha rahat çalışabilirsiniz. Boncuğumun dışından tekrar pulumun yuvasına batırarak aynı işlemi arka tarafa yine sabitleme işlemini yapıyoruz. Bu işlemi lütfen ihmal etmeyin çünkü e, gerçekten kullanım sırasında e, gevşemeler, ipte esnemeler olabiliyor. O yüzden her pul tutturmasını, bu e, sadece bu ürün için değil, pul veya boncukla yapacağınız her çalışmada bu işlemi yaparsanız çok daha başarılı bir sonuç alabilirsiniz. Tekrar yanındaki e, noktadan çıkarak bu işlemimi tekrarlıyorum. Şimdi ben e, sadece iki tane gül figüründe e, bu pul işlemlerimi yapacağım. Hem de görüntü olarak e, sanki e, gülün tohumları varmış gibi görünecek. Ben e, öyle düşündüm. Bakın şurada bitirilmiş olanı göstermek istiyorum size.
Bunu tamamladıktan sonra oyanızın üzerine yine, e, güldeki pullarla uyum sağlaması açısından şöyle bir tasarım yaptım. E, tutturduğum her bir halkanın, oyanın, e, üzerinde bulunan halkalardan istediğim aralıklarda aynı tutturma tekniğiyle, e, birer atlayarak önce pul sonra kum boncuk tutturarak, bakın arkada da renkler belli oluyor ama ön taraftan belli olmaması adına mecburen, e, kendi renginde ip kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde çalışmamızı tamamlıyoruz ve, e, görüntümüzü şu hale getiriyoruz. İşimizi bitirdikten sonra boncuklu olan işlemeleri ya da ürünleri mutlaka tersinden ütülemeniz gerekir. Çünkü boncuklara ütüler takılabilir. O yüzden tersinden, hatta mümkünse alt tarafına zemine bir havlu sererek ütüleme işlemini tersinden yapabilirsiniz.
Sevgili Bugün Ne Diksek takipçilerim, bir çalışmamızın daha sonuna geldik sizlerle. Bu çalışmamızda özel dokuma bir kumaş üzerine kaneviçe transferi yaparak bunu oya çeşitlerinden mekik oyasıyla tamamlayıp metal pul ve boncukları kullanarak kenarlarında da tamamlama dikişlerini, gölgeleme dikişlerini kullanarak
üçlü bir örtü çalışması yaptık. Bu örtülerimizde saçakta çalıştık. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle.